Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugün sahte Mehdiler, yalancı Mehdiler ahir zamanda bu ümmeti dalalete sürüklüyor. Çünkü böyle insanların peşinden gitmek kişinin imanını, geleceğini tehlikeye sokar. Dini açıdan tehlikeye sokar. Hatta bunlar işte sosyal medyada Muhammed Mehdi aleyhisselam zuhur etmiştir diye bir sayfa açmış. Orada akla alınmayacak şekilde kendisine Muhammed Mehdi aynı keza Nebi olduğunu söylüyor. Yani nebilik vasfıyla alakalıysa şu bir gerçek ve hakikattir ki mesela İmam Şafii Rahimullah ve diğer ehli sünnet ve cemaatin bütün alimleri açık ve net olarak Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hatemul Enbiya'dır. Yani peygamberlerin, nebilerin sonuncusudur. Ondan sonra artık nebi gelmeyeceğini Allahu Teala Kur'an'da Ahzab suresi 40. ayet-i kerimede açık ve net olarak bildirdiği halde bu cahil insanlar kendilerini nebilik yaftası vurarak kendilerine uluviyet, kendilerine vahiy aldıklarını sümme Allahu Teala tarafından görevlendirilip gönderildiklerini iddia eder ki bence bu ancak şizofren bir insanın, İslam hukukunu iyi bilmeyen, ödevine güzel çalışmamış, yaramaz tembel bir çocuğun tavrı gibidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi 40. ayet-i kerimede ayetinde Muhammed içinizden hiçbirinizin babası değildir. Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam. Fakat Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur. Allah her şeyi en iyi bilendir. Ahzab 40. ayet-i kerimeyi demek ki bu cahil adam okumamış ki kendisi için Allah'ın nebisi Muhammed Mehdi aleyhisselam Osman Aydoğdu isminde bir adam. Yani gerçekten İslam'ı bilmiyor. Burada İstanbul'da, Sakarya'da 5-10 tane, 20-30 tane genci bir kendi etrafına toplamış. Onlarla Mehdicilik oyunu oynuyorlar. Yani gerçekten çok üzücü bir şey ama herhalde Türkiye'de binlerce Mehdi var. Binlerce, öyle böyle değil. Her kafayı yiyen, her sıyıran, her kabus gören, her rüya gören, her hap atan o gece rüyasında Mehdi olduğunun haberini alıyor. Sabaha da zuhur ediyor. Yani gerçekten çok kötü bir süreci yaşıyoruz ve insanlar ve Müslümanlar da ilimsiz İslam'ı bilmiyorlar. Başlarında sarıklı, sakallı gençler böyle insanların peşinde giderek hem ahiretlerini hem dinlerini helak edip mahvediyorlar. İmam Şafii Rahimullah'a göre bir insan kendisine vahiy geldiğini söylüyorsa Resullük ve nebilik iddiasında bulunmasa bile kafirdir. Ona vahyinin geldiğini, nebi olduğunu iddia eden herkes de irtidat eder, dinle bağı kopar. O kadar tehlikeli bir şey. Ama bu mübarek Hatta Muhammed Mehdi aleyhisselam zuhur etmiştir aranızdadır isimli sitede Allah'ın Nebisi Muhammed Mehdi aleyhisselam diye kendi adına başlık atmış. İsmi Osman Aydoğdu. Diyor ki ben 28 yaşına kadar babamın koyduğu isimle yaşıyordum. Sonra Allahu Teala bana vahyetti. Ben de Mehdi, Nebi Mehdi olduğumu öğrendim ve vazife başına geçtim. Ve söylediği tarih neredeyse yani tabiri caizse 26-27 yaşında 2011'den beri Nebi ve Mehdi olduğunu söylüyor. Ama hakeza o zamandan beri bile hiçbir Mehdilik alameti ve belirtisi kendisinde mevcut değil. Çünkü ayet-i kerimede Nebilerin sonuncusu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu ayet-i kerime söylediği halde kendisini Nebi Mehdi olarak takdim eden bir insanın gerçekten İslam'ı bilmediğinin açık bir delili. Çünkü مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ. Muhammed sizden hiç kimsenin babası değildir diyor. Yani ancak o Resul ve Nebilerin sonuncusudur. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra yeryüzünde Allah'tan vahiy alacak daha bir beşer yoktur. Olamaz. Böyle bir şey iddia eden mürtet olur, irtidat eder, dinle bütün bağları kesilir. Hatta Diyanet İslam Ansiklopedisinde kitap gönderilen peygamberlere Resul denilir. Nebi kendisinden önce gelen Resullerin dinini tebliğ eden peygamberlerdir der. Yani din getirmeyip önceki din ve davete icabet eden peygamberlere Nebi denilir. Yani her Resul Nebidir, her Nebi Resul değildir der. Ve bundan dolayı şöyle bir kaide vardır kardeşlerim. Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın bütün rivayetlerinde Mehdi'nin özellik ve nitelikleri verildiğinde o bir velidir, o devrin en salihi, en alimi, onun üstünde bir ilim, onun üstünde bir mevki söz konusu değildir. İkinci bir husus kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net olarak sahih rivayetlerinde ki bu İbn-i Mecah'ın 4085 hadis numarasıyla verdiği Mehdi bizdendir, ehli beytimizdendir. Bu <coughs> Osman ise kendisi Sakarya'nın Kuzuluk'ta dünyaya gelmiş bir Türk aileye mensup. Ailesinde hiçbir şekilde Peygamber aleyhissalatü vesselama dayanan bir soy ağacı yok. Kendisinin Resulullah'la, seyitlikle, Araplıkla hiçbir alakası yok. Doğduğu yer Türk, doğduğu yer belki Anadolu coğrafyası ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi bizdendir, ehli beytimizdendir, seyittir, Resulullah soyundandır ve Allahu Teala onu bir gece ıslah eder derken Allahu Teala onu iman ile doldurur, donatır. Kendisi döneminin en alim, en zahid, en abid insanıdır. Döneminde onun üstünde alim yoktur. Hiçbir alim onun ilmi karşısında konuşmayacak kadar derin bir ilme sahip bir kimsedir. Şimdi beyefendi kendi sitesinde şunu da söylüyor. Diyor ki Muhammed Mehdi aleyhisselam, kendisine bir de selam göndermeyi ihmal etmiyor. 2011 yılında vazifesini tebliğe başlamıştır.
2017 yılında Ramazan bayramının ilk gününden itibaren Muhammed Mehdi aleyhisselamdan insanlığa çağrı tebliğ metni internet üzerinden yayınlanmıştır. Mübarek olsun. Aman aman icabet edin. İmanınızı kurtarın. Çünkü mübarek bir iki sene ahirete intikal ederse siz ortada kalırsınız. Bu ne Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vaat ettiği devlet olur, ne ümmetin bir geleceği olur. Bak bu onun sitesinde geçen ibareler. 2011'de kendisi vazifeyle tebliğ olunmuş. Yani Allahu Teala kendisine vahiy göndermiş. 2017 yılından Ramazan bayramının ilk gününde itibaren Muhammed Mehdi bir de insanlığa çağrı ve tebliğ bildirisini de internet üzerinden, metni internet üzerinden yayınlamış. Ben kendisini dinledim ama 5 dakika kadar dinleyemedim. Çünkü bir kelime kullanıp 5 dakika durup düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ikinci kelimesini. Tabiri caizse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mehdi ile alakalı hadislerini okumuş. Onları taklit etmeye çalışıyor. Onun için bir tiyatro, yani kendisini ona benzetmeye çalışıyor. Ve gerçekten alakası yok. Çünkü bütün vasıf nitelikleri verilen Mehdi ile bu zatın birbiriyle bir alakası yok. Dikkat edin, Muhammed Mehdi 1976 yılında Sakarya'da, Kuzuluk'ta doğmuştur. Yani 47 yaşında olması gerekiyor. 47 yaşındadır mübarek. Ölmesi gerekiyor. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam rivayetlerin birinde 33 yaşında zuhur eder, 40'ında vefat eder. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir rivayetinde 40 yaşında zuhur edecek, 47'sinde vefat edecek ya da 48 ya da 49'da vefat edecek. Eğer bu adam çok uzun yaşarsa 2 sene sonra vefat etmesi gerekiyor. Ama ortada ne bir İslam devleti var, ne Hz. İsa Aleyhisselam gökten inmiş, ne de hiçbir alamet ve mesele ortada yok. En önemlisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi'nin doğacağı şehirle alakalı, zuhur edeceği mevkiyle alakalı bütün rivayetler varken insanların böylelerine kanması, bunlara inanmasına benim aklım duruyor. Demek ki Allahu Teala birinden hidayeti alırsa ancak böyle aklını çeldirtir, başka bir şey yapmaz. Bakın dinleyin ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bize ulaşmış Ebu Davud'da sahih rivayette aleyhissalatü vesselam ne diyor? Mehdi hakkında Medine halkından olan Mehdi, Medine el Medine, yani el takısı geldiği zaman belirlilik takısıdır. Bilinen Medine, bu da bütün alimlerin icmasıyla Medine-i Münevvere'dir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicret ettiği ve şu anda merkadının yani defnedildiği toprak olan Medine-i Münevvere'de Hz. Mehdi aleyhisselam dünyaya gelecek. Orada doğacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tabiri caizse Hazreti Resulullah aleyhissalatü vesselamın soyundan olacak. Hazreti Fatma'nın çocuklarından, zayıf bir rivayette Hazreti Abbas'ın çocuklarından olduğu söyleniyor. <clears throat> Sonra da Medine'den Mekke'ye gidecek. Orada zuhur edecek. Makam ve rukun arasında İslam alimleri ona biat edecek. Hz. Mehdi aleyhisselam oradan İlya'ya, Beytül Makdis'e, Kudüs'e hicret edecek. İsa aleyhisselam orada gökten inecek. Onunla buluşacak ve Amik Ovası, Hatay, Antakya ve bugünkü Elbab, Cerablus bölgesinde ise Deccal'le karşılaşacakları bütün sahih kıyamet alametleriyle alakalı rivayetlerde mevcut. Ama bizim Muhammed Mehdi 1976 yılında Sakarya Kuzuluk'ta dünyaya gelmiş ve İstanbul'da ikame ediyor. 50 tane müridi var ve bu insanlar kendilerini ümmetin kurtarılmışları, kendisini de Allah'tan vahiy alan bir insan olarak takdim ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke halkından bir kısmı ona gelecek ve istemediği halde ona biat edecek ve Mehdi, bak Mehdi ismi bir lakaptır, onun ismi değildir. Muhammed Mehdi değildir ismi. Bak mübarek sen bunu da düzelt. Muhammed bin Abdullah'tır. Abdullah'ın bak Muhammed ismidir, babasının ismi Abdullah'tır. Kendisi Kureyş'tendir, seyittir, alimdir, abiddir, zahittir ve hiçbir zaman Sakarya'yı da görmeyecek. Haberin olsun. Onun için böyle şeylere inanmayın. Nitekim Hazreti Ali'den gelen bir rivayette Münavi'de geçiyor. Mehdi Medine'de doğacak. El Medine'de doğacak. Medine-i Münevver'de doğacağını açık ve net olarak bildiriyor. Mübarek sen zaten Türksün. Sen iki kelime de eminim ki Arapça da bilmiyorsun. Aynı keza sen peygamber soyundan da gelmiyorsun. Ve sen hiç bu hadislere bakmadın mı? Hiç mi Kutub-i Sitte'ye veya Buhari Müslim'de Mehdi Aleyhisselam'la alakalı kıyamet öncesi Ermegedon'la alakalı kıyamet süreciyle alakalı olan hadislere göz atmadın da böyle bir şey kendini kandırıp inandırıp hem dünyanı mahvettin, hem mahvedeceksin, hem ahiretini mahvedeceksin, hem de etrafındaki insanların dini ve diyaneti ile de oynayacaksın. Bundan daha tehlikeli bir şey var mı? Bugün senin nebi olduğunu kabul eden adam irtidat eder. Başta okuduğum ayet-i kerimeye muhalefet ettiğinden küfre girer. مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَكِنْ رَسُولُ اللّٰهِ وَخَاتَمُ النَّبِيِّينَ وَكَانَ اللّٰهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا diyor. Muhammed içinizden hiç kimsenin babası değildir. O Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur. Allah her şeyi en iyi bilendir. Bitti. Ya Allahu Teala sümme aşağı Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi 40. ayet-i kerimede Allahu Teala yani sümme aşağı estağfurullah yalan konuşuyor ya da sen yalan konuşuyorsun. Sen kendini Nebi Muhammed Mehdi olarak tanıtıyorsun. Kendini sana vahiy geldiğini, senin nebi olduğunu, haberci olduğunu, bir peygamber olduğunu iddia ediyorsun. Farkında mısın? Değilsin. Ama senin gerçekten Osman kardeşim biraz eğitim alman lazım. Mutlaka bir de psikiyatriye gidip kesinlikle onay al. Senin ruh sağlığının, akıl sağlığının yerinde olduğuna dair rapor getir, peşinden giderim. Ama böyle Uyduruk şeylerle insanları aldatmayın, kandırmayın. Muhammed Mehdi 1976 yılında Sakarya Kuzuluk'ta doğmuştur. Ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen rivayetlerde Mehdi Aleyhisselam El-Medine'de Medinetul Münevver dediğimiz Resulullah şehrinde dünyaya geleceği sahih hadislerde bildiriliyor. Babasının ismi Abdullah'tır. Senin babanın ismi Abdullah değil. Ben onu da öğrendim. Aynı keza Mehdi kızım Fatma çocuklarından, benim ehli beytimdendir. Senin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la da bir akrabalığın, Hazreti Fatma soyuyla da bir alakalığın yok. Ebu Davud'un 4284'te verdiği rivayette sen diyorsun ki 27-28 yaşlarına kadar babasının kendisine verdiği Osman Aydoğdu adıyla insanlar arasında yaşamış. Mübarek Hazreti Mehdi doğduğu gün ismi Muhammed'dir. Babasının ismi Abdullah'tır. Kendisi El Medine'dedir ve Mekke'ye gidecek. Makam ve rükun arasında ümmet ona biat edecek. Sen insanlara demişsin ki ben Şam'a gideceğim, orada zuhur edeceğim. Mübarek sen ne zaman edeceksin? Zaten 47 yaşında gelmişsin. Bugün yarın Allah'ın rahmeti ve bereketi senin üzerine gelecek. Ölüp gideceksin. Ne zaman zuhur edeceksin? Hazreti İsa'ya nerede kavuşacaksın? Nerede buluşacaksın? Ne şekilde bütün dünyayı dize getireceksin? Nerede orduların servetin? Nerede mülkün? Nerede iktidarın? Hiçbir şeyin yok. Onun için gerçekten Allah seni de bizi de ıslah etsin. Çok tehlikeli bir şey iddia ediyorsun. Hz. İsa Aleyhisselam'a indiğinde Hz. Mehdi çıkmış olacaktır. Hz. Mehdi'nin adı Muhammed, babasının ismi Abdullah'tır. Senin adın Osman, soy ismin Aydoğdu. Abdullah'tır. Resulullah Efendimiz soyundan, yani Hazreti Fatma'nın evlatlarındandır. Hadis-i şerifler açık ve net olarak bunu söylüyor. Ebu Davud'daki rivayeti sana okudum. Medine halkından olan Mehdi, El Medine halkından olan Mehdi Mekke'ye gidecek. Medine İstanbul değil kardeşlerim. Kimse kendisini kandırmasın. Mehdi aleyhisselam Türk değil, Kürt değil. Mehdi aleyhisselam Arap'tır. Arapça vakıf bir alimdir, zahittir. Döneminin en büyük alimidir. Ve onun üzerine alim yoktur. Ne şeyh, ne müftü, ne Allah dostu, ne veli. Hiç kimse onun dengi değildir. O alimlerin alimi ümmetin en salihidir. Ümmetin alimleri onu zorla ümmete lider yapacak. Kendisi gelip de ben Mehdi'yim bildiri de internetten yayınlamayacak. Bunu da herkes iyi anlaması gerekiyor. Medine halkından olan Mehdi Mekke'ye gidecek. Mekke halkından bir kısmı, ulemanın bir kısmı ona gelecek ve istemediği halde, talip olmadığı halde kendisi ne biat edilecek ve İslam ordusu onun etrafında kenetlenecek. Mübarek zorla kendini ümmete kabul ettiriyorsun. Millete Mehdi olduğunu ispat etmek için videolar hazırlıyorsun. Çalışmalar, sayfalar açıyorsun. Öyle insan oturduğu yerde yavaş yavaş ağır ağır bir de Mehdi gibi davranarak Mehdi olmaz. Mehdi aleyhisselam Allah tarafından seçilmiş veli bir kuldur, nebi değildir. Nebi olduğunu söylemek, peygamber olduğunu söylemektir ki ne'uzubillah bu İslam'a aykırı bir görüş ve düşüncedir. Bunu herkes kabul etsin. Muhammed ümmetin en hayırlısı sizin zorlukları gideren veliniz olan kimseye katılın. O Mekke'dedir. O Mehdi'dir. Suyuti diyor ki bir ses gayipten böyle gelecek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Her Müslümanın buna vakıf olacağını ve en önemlisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de geçen bir rivayetinde hepsi de Allah peygamberi olduğunu iddia eden, nebisi olduğunu iddia eden Mehdi'den önce 30'un üzerindeki, bu sayı 30 değildir, 30 bin de olabilir. Yakın yalancı Deccal Süfyani kendisini Mehdi olarak ortaya çıkaracağını, bunların olmadan da kıyametin kopmayacağını söylüyor. Ben de inanıyorum ki sen bir Mehdi değil, bir Süfyanisin. Mehdi değilsiniz. Hepiniz birer şarlatansınız. Önce bu Türkiye'deki bütün sahte Mehdilerin bir araya gelip kimin Mehdi olduğuna karar vermeleri lazım. Mübarek, hiçbiriniz öbüründen konuşmuyor. Bir diyor ki ben Nebi Resulüm, bir diyor ben İsa Mesih'im, bir diyor ben buyum. Ve hepsi de Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da, YouTube'da geziyor. Hiçbiri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıf ve niteliklerini verdiği kimselerden değildir. Bir de bak, düşünebiliyor musunuz? Diyor ki 27-28 yaşında 2004 yılında Ramazan ayından itibaren Rabbimiz vahisiyle yaklaşık 7 ay içerisinde Muhammed Mehdi olduğunu bilmiş ve öğrenmiştir diyor yani. Bu adam <clears throat> 2004'te Mehdi ise, Mehdi olduğunu biliyorsa ve sahih rivayetlerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın onun ümmetin başına geçip mücadelesi ve Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı ve Roma'yı ve Endülüs'ü ve İspanya'yı ve aynı keza Çin'e kadar, Doğu Türkistan'a, Rusya'nın içlerine kadar bütün o bölgeyi fethedip bir İslam devleti kurması 7 sene içindedir. Sen 2004'te zuhur etmişsen mübarek, şu ana kadar senin muazzam bir devletin olmalıydı. Öyle bir devlet ki önü başı var, sonu yok. Bu ümmetin bolluk ve refah içerisinde olması lazım. Öyle bir dergah tutup orada oturarak, millete ağır konuşarak, ayda bir bir video atarak da kimse Mehdi olunmuyor. Bunu da artık kafanıza sokun. Bir de ben senin gibilerinin peşinden koşanlara zaten ben bu videoyu yapıyorum. Allah rızası için siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bir güzel gidin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Kutub-i Site'de veya Sahih Buhari ve Müslim'de ve diğer hadis imamlarında Hz. Mehdi ile alakalı olan sahih rivayetlerine bakın, özellik ve niteliklerine bakın. Şekillerine bakmayın, yok şurasında ben var, burasında bu var. Bunlar bazıları Şia'nın uydurduklarıdır. Bak o konuda zayıf hadis çoktur. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın doğum yeri El Medine'dir. Yani Medinetül Münevver'dir. O Mekke'de zuhur edecek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada Medine'de doğacak diyor. Onlar diyor ki hayır, buradaki Medine'den kastolunan İstanbul'dur. İstanbul diye bir kelime hangi hadiste geçiyor? Getirin. Türkiye'de doğduğuna ya Sakarya'da Mehdi, İstanbul'da Mehdi, İzmir'de Mehdi, Mehdi Afyon'da, Mehdi Mardin'de, Mehdi Urfa'da, Hatay'da zuhur etti diyorsunuz. Her yerden bir şeyler uyduruyor. O kadar çok Mehdi'miz var ki bizim kafamız dönmeye başladı. Hanginiz Mehdi'siniz? Buyurun çıkın, kendinizi ispat edin. Ki ispat edemezsiniz çünkü Mehdi'nin vasıf ve nitelikleri sizde yok. En büyük şanssızlığınız Suudi Arabistan'da Medine'de doğmamamanızdı. Belki orada doğsaydınız, böyle bir iddiada bulunsaydınız Suud'un tiranları kellenizi götürürdü yani. Sizi yaşatmazlardı. 2004 yılında zuhur ettiğini söylüyor ama bütün hadis rivayetlerinde Mehdi Aleyhisselam'ın Yani Hz. Mehdi'nin ortaya çıkması 40 yaşında olduğunu açık ve net olarak bildiriyor. Hem de yani böyle soru işareti olmaksızın kardeşlerim. Hz. Mehdi aleyhisselam 40 yaşında zuhur eder. 40 yaşında makam ve rükunda Mekke-i Mükerrem'de Zilhacce ayı içerisinde hac zamanında ümmete lider olacak. Sonra dünyadaki bütün deccali düzenler ve devletler Hz. Mehdi'ye karşı 960 bin kişilik dev bir orduyla Orta Doğu'ya yığılacak ve bunlar yerle bir olacak. Her defasında gönderdikleri ordular yenilecek. İşte Mehdi aleyhisselam sünnetin bildirdiği Mehdi, bir de bizim gördüğümüz ve cahil insanların peşinden gittiği Mehdi, birbirinden ayrı iki hikaye. Onun için bu adam 2004 yılında 2020 arasında 16, 17, 18, 19 yıl önce bu adam zuhur etmiş. Ama bu zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetine aykırı bir durum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 40 yaşında zuhur edecek, 47'sinde vefat edecek. Benim anladığım sen herhalde 47 yaşındasın. Bugün yarın ölmen lazım. Nerede devletin, nerede saltanatın? Nerede Mehdi'nin kuracağı hilafet üzerine İslam devleti? Onun için kardeşler böyle şeylere inanmayın. Böyle insanların peşinden gitmeyin. Bunlar doğru değil, doğru değil, doğru değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net olarak bildiriyor. Bunun sitesinde geçen ibareye 27-28 yaşındayken, bak o da emin değil tarihinden ama 2004 yılında Ramazan ayından itibaren Rabbimiz Celle ve Celaluhu'nun vahiy ile yaklaşık 7 ay içerisinde Muhammed Mehdi olduğunu bildirmiştir. Sana var ya vahiy gelmedi. Sana cinler dokundu. Sana şeytanlar şetmetti. Sana beyin oyunlarıyla şizofreniten seni tetikledi. Ben sana tavsiyem git tedavi ol. Ben senin peşinden gelen sizin gibilerini takip eden bütün kardeşlerime de diyorum bunu zorla götürün psikiyatriye. Eğer akıllı şeyi alırsa, belgesi alırsa Suudi Arabistan'a gönderin. Orada hac ayında gitsin bakayım makam ve rükun arasında zuhur etsin. Eğer bu adam yaşar da bu ümmeti birleştirirse o zaman Mehdi'nizdir. Peşinden koşun. Değilse de sakın böyle şarlatan, hasta, psikolojileri bozuk, orasında ben, burasında leke, orasında şu var, burasında bu var gibi saçma sapan şeylere inanmayın. Bunları insanlar istese giderler var ya bir ameliyatla, bir estetik operasyonla orasına ben yapar, burasına leke yapar, orasına şunu yapar. Çok zor şeyler değil. Bunlar için de 5-10 bin lira yetiyor. İnanmayın, kanmayın böyleleri. Bu insanlar ne Peygamber aleyhissalatü vesselamın haber ve vasıflarını verdiği o kimselerdir, ne de bunlar Mehdi aleyhisselamdır. Bunlar olsa olsa Süfyan'dırlar. Kardeşlerim, benim size tavsiyem böyle insanların peşinden gitmeyin. Onlara giden insanları uyarın, nasihat edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en belirgin özelliği. Birincisi ben size şunu söyleyeyim kardeşlerim. Mehdi aleyhisselamın özellikleri en basiti.
Hazreti Mehdi döneminin en alimidir. Hazreti Mehdi peygamber soyundan gelir ve kesinlikle Mehdi olduğunu söylemez. Hazreti Mehdi aleyhisselam ümmetin zoruyla Mekke'de makam ve rükün arasında bu ümmet ona biat edecek. Hazreti İsa aleyhisselam İlya'da, Kudüs'te, Mescid-i Beytül Makdis'te ona katılacak. Müslümanlar Kudüs'ü fethedecek. Aynı keza Siyonist İsrail'i yıkacak. Bu Suudi'den tutun Katar'a, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Kuveyt'ten İran Şeytan Cumhuriyeti'ne, oradan Mısır'a, Cezayir, Tunus, Fas'a kadar bütün devletleri yıkacak. Aynen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünneti üzerine bir devlet kuracak. Ve bu devlet Avrupa'yı da fethedecek, NATO'yu da yenecek, Çin'i de yenecek, Rusya'yı da yenecek. Yeryüzünün bütün müstekbir devletlerini alaşağı edecek, güçlü, muktedir bir devlet kuracak. Ve kendisi Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur tarihi 40 yaşıdır, vefat tarihi 47, 48, en geç 49 yaştır. Ondan sonra, onun vefatından sonra yerine Hazreti İsa Aleyhisselam 40 yıl boyunca meliklik görevini, yani ümmete halifelik görevini ihya edecek. Kendisinin vefatından sonra kıyamet süreci başlayacak. Onun için bunlar Mehdi Mehdi değil. Bunlar şizofren, ruh hastası, psikolojileri bozuk, ezik insanlar. Bunlara inanmayın, kanmayın. Bunların hiçbir vasıf ve nitelik.
Bütün mülk onun kudret elinde bulunduğu halde her şeyi sebeplere bağlayıp hastalık gelmişse şu mikrop, şu virüs, şu herhangi bir sebepten dolayı diyen, yağmur yağıyorsa işte yeryüzündeki bulutların buharlaşmasının sonucu diyen, seller olduğunda yağmurların fazla yağmasından, kanalların tıkanık olmasından diyen, depremler olduğunda fay hatlarının kırılmasından, ve bunun gibi sebeplerden diyen, Rabbimizi tamamıyla hayatın dışına iten, Allah yokmuşçasına yaşayan ve her şeyin serseriyane bir şekilde rastgele olduğunu düşünen bir toplum.
Rabbimiz insanları türlü imtihanlarla sıkıştırdık, yalvarıp yakarsınlar diye buyuruyor. Mülk Allah'ın, insanlığı türlü imtihanlarla, sellerle, depremlerle, yangınlarla, hastalıklarla imtihan eden Rabbimiz. Ama bütün bunların Rabbimizden olduğunu bilip, uyanıp Rabbine dönen bir insan olmak yerine bütün her şeyin, bütün bu imtihanların